Hayırlı işler. Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. İşleriniz güzel olsun inşallah. Var mı isteğiniz? Kolay gelsin.
Çalışıyoruz. Mücadeleye devam.
Öyle, öyle. Hadi hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Gene tam destek hep birlikte inşallah.
İnşallah, ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Doğuluyum ben.
Çok mutlu oldum.
CHP ile hiç işim olmadı ama sizi tanıdıktan sonra verdim. Yine vereceğim inşallah.
Ne mutlu. Ben de size mahcup olmayacağım. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Hiçbir zaman mahcup olmazsın.
Ben sizi Leyims'e kazanmanızı çok istiyorum.
Çok sağ ol.
Benim 4 tane çocuğum var. Sizin sayenizde süt alıyorum, anne kartı alıyorum.
Allah bağışlasın. Ne güzel.
Dualarım hepsi size.
Ne güzel. Allah razı olsun. Ne mutlu. Allah bağışlasın. Senin çocuğun bizim çocuğumuz. Tamam kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Başarılar dilerim. Yine inşallah bir 5 yıl daha devam.
Çok sağ ol. İnşallah. Biz de layık oluruz size inşallah.
Aynı kelimeler inşallah. İnşallah. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ailenize selam, saygı.
Saygılar.
İşleriniz bereketli olsun. Eyvallah, ne demek, memnun olurum. Sağ ol kardeşim.
Geçenlerde de gelmiştiniz. Yine buraya, yine buradasınız.
Ne güzel, ne güzel. Çok naziksin.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Hizmetlerinizin her şeyin farkındayız, biliyoruz, farkındayız.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Yalnızca bir ricamız var.
Tabii ki.
Bunu da siz de üstüne basarak söylüyorsunuz.
Söyle.
Kentsel dönüşüm.
Öyle.
Yani bizimle beraber olanlar da olmayanlar için de herkesin ilk aklındaki olay bu.
Öyle. Kesinlikle.
Park, bahçe, metro.
Yani varlığımız yani. Dün benim doktorum mesaj atmış bana. Diyor ki çocuklar diyor okulda espri bulmuşlar. Seni çok tatlı buluyor. Artık senin adın Ekler İmamoğlu. <laughs>
Reklamda kullanabiliyor muyuz?
Çok iyiymiş. Ve çok hoşuma gitti. Dün atmış bana. Artık diyor çocuklar ki Ekler İmamoğlu. <laughs> Lezzetiniz güzel olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılar.
Size bayılıyorum ya.
Ay sağ olun.
Hayatım kurban olurum senin Allah ya.
Sağ ol, teşekkür. Allah razı olsun. Sağ ol.
Annem seni çok seviyor.
<laughs>
Annem niye öpüyorsun canım benim ya? Ay yerim ben sana kurban.
Sağ ol, sağ ol.
Senin ayaklara kurban olayım.
Allah kurban, sağ ol, sağ ol.
Senin geldiğin yerlere ben ölürüm ben ya.
Annenizin ellerinden öperim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Canım benim, Sivaslıyım ben ya.
Memnun oldum. Sağ ol, teşekkürler.
Kurban olurum ben sana ya.
Ya erittin beni, tamam.
Ya ben var ya, ben niye buradan döndüm ya?
<laughs> Teşekkür.
Allah beni döndürdü.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Ölürüm ben sana.
Allah.
Sen var ya harika bir insansın.
Eyvallah, ne mutlu bana. Bak yüzüm kızardı, yeter.
Sen mükemmel.
<laughs>
Sen mükemmelsin ya.
Merhaba, sağ olun.
Geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz inşallah, daha iyi olalım hep birlikte.
Allah iyisin inşallah. Bu seçimi de kazanıyoruz Allah izin verirse.
Sizin desteğinizle.
Tabii ki her zaman tam destek.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Ben ve eşim her zaman sizi destekliyoruz.
Çok sağ olun.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım?
Çok teşekkür ederim. Olur olur, memnuniyetle.
Fotoğraf çekiniyor anne şu anda.
Ailenize selamlarımı iletirim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bir merhaba diyebilir misiniz anneme? Sizi çok seviyor.
Vallahi senin güzel güzel diline. Gel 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 bakalım, tanışalım. Nasılsınız? Çok güzelsiniz. Bayıldım. Ay fıstık, ağlama ağlama ağlama. Kuzum benim, kuzum benim. Kuzum benim. Çok tatlısın. Allah bağışlasın. Fıstık.
Başkanım bunların azıcık sorunu varmış okulda Fatih Sultan Mehmet.
Hangi? Öyle mi? Ne söyle bakayım.
Hocam tuvaletler çok pis, tuvalete giremiyoruz.
Tamam, şöyle yapayım. Ben bir görevli yollayayım okula.
Tamam hocam, çok iyi olur.
Belki okul, eğer okul yönetimi derse ki Yapılsın, hızlıca orayı yaparız, tamam mı?
Hocam. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Çünkü onlar izin verirse biz girebiliyoruz.
Evet zaten bizden sonra da ilkokullar gelecek oraya.
Bizim Barış Bey hemen okulumuzu ziyaret ediyor bu hafta.
Tamam.
Siz de not alın, Gülsüm Hanım'la da takip edin.
Bülent Başkanıma da söylerim. Başkanım takip eder.
Tabii tabii, Bülent Bey zaten takip eder. Fatih Sultan
Fatih Sultan Mehmet.
Mehmet.
İlk Ortaokulu mu?
Mehmet İmam Hatip.
Ortaokul.
İmam Hatip.
İmam Hatip Ortaokulu.
Evet.
Hem ilkokul hem İmam Hatip oldu.
Tamam.
Ama şu an yeni okulumuza ama şu an üstünde ilkokulu yazıyor.
Tamam.
Hem ilkokul başkanım orası hem de İmam Hatip oldu.
Sizde bu hafta gidiyor. Bakalım okul yönetimi evet derse hızlıca yaparız. Kızlarımıza temiz tuvalet yapacağız. Tamam mı? Hadi. Bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz. Ben şöyle bir şey yapalım.
Tamam.
Bu kızlarımızın bu güzelliğine binaen biz şey yapalım. Okula soralım. Biz okula şey yollayalım. Kitap setlerimizden uygun görürlerse. Olmazsa kızlarımızdan birinin belki telefonunu alırsınız.
Başkanım benim kızım da orada öğretmen zaten.
Siz ayrıca ulaştırırsınız. Tamam mı? Var mı telefonunuz verebilecek?
Aha, ben Egemen'in eşi de orada öğretmen.
Ablaya verebilecek telefonunuz.
Aha.
Benim yanımda değil.
Egemen'in eşi de orada öğretmen.
Hemen ablacığım. Şu kızlarımızı yollayayım hemen.
Tamam.
Tamam.
Ben verebilirim.
Tamam, bir kızımız veriyor. Eğer okuldan böyle bir şey olmazsa kendisiyle konuşun, arkadaşlarını onun üzerinden dağıtım yaparız.
Aha. Tamam.
Tamam. Bu ekip birbirini tanıyor değil mi?
Aha, ben tabii bunları tanıyorum.
Bayılırım ben resim, ne demek bayılırım. Gel. Bir tanesi pardon.
Merhaba abi.
Merhaba.
Abi ben bir şey diyeceğim ya.
Söyle.
Biz dükkan arıyoruz. Ustam gelsin gel.
Ne dükkanı?
Biz kuaförüz, dükkan arıyoruz ama kiralar ciddi anlamda arttı.
Evet, evet, evet.
Tutamıyoruz da.
Evet. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Yani dükkanım olsa da versem size ama.
Yok, biz bu emlak artışlarından şikayetçiyiz çok ciddi anlamda.
<laughs> Çok haklısın. Bu bölgeden bakıyorsunuz.
Yani kendi bölgemizde bulamadık.
Burada bir tane bulduk ama işte kiralar fazla geliyor.
Bunu biraz.
Yani o kadar kazanmıyoruz ki kirayı ödeyelim.
Yani çok çok, yani hem ev hem iş yerleri gerçekten çok yüksek kiralara.
Aşırı derecede.
Ben aklım düşünüyorum ne yapabilirim sizin için ama evet.
Bununla ilgili bir çözüm bir çözüm bulunamaz mı? Yani herkes bu dertten müzdarip.
Evet. Evet.
Çok ciddi kiralar.
Tabii bu piyasa, yani ben hani piyasaya bir şey diyemiyorum. Şu an ne yazık ki kötü bir ekonomik ortam var. Yani bazı maliyetler çok yükseliyor, iş yerleri, evler yükseliyor, milletin geliri yükselmiyor. Yani siz dükkan açacaksınız, örneğin kuaförlük hizmeti vereceksiniz, 100 lira, artışa göre 200 lira yapman lazım, yapamıyorsun.
Evet. Evet karşılamıyor.
Hani bu zorluklar var.
Ya bunun önüne geçilemez mi?
Yani bu şöyle yine,
Bilmiyorum sizinle mi alakalı? Yani o ekonomi çok da berbat durumda.
evet, yani şu anda temel mesele ekonomi yönetimi.
Evet.
Yani şu anda gerçekten şöyle yaptılar. Para politikası denen bir uzmanlık var. Maliye denen bir uzmanlık var. Ekonomi denen bir uzmanlık var. Bunları her tarafından çekip çekiştirdiler. Yani bu böyle olmaz. Yani milletin parasını pul ettik. Yani çok detayı var.
Evet.
Ama Özeti şu.
Önüne, evet.
Sizin geliriniz artmadı ama masraflarınız çok arttı.
Evet. Yani bunun önüne geçilmesi lazım.
Bu inanın var ya sizde aynı.
Bu ekonominin önüne geçilmesi gerekiyor.
Esnafta aynı, ne bileyim memurda aynı, işçide aynı, herkes de aynı.
Evet. Esnaf öldü. Küçük esnaflar öldü zaten.
Yerine koyamıyor.
Bitti.
Mesele ekonomiyi yönetememe meselesi. Yani temel büyük sorun bu.
Evet.
Yani onun için en kötü şey ne biliyor musunuz? Bir insanın her şeyi ben bilirim düşüncesi. Ben bilmem. Bak başkanımız Eyüp Sultan adayımız. İGDAŞ'ı yönetti. Türkiye'nin en büyük kurumlarından biri İGDAŞ'ı yönetti 5 sene. Ben oradaki bütçeyi, oradaki enerji politikalarını bilmem ama o biliyor çünkü hayatını ona vermiş. Yani bir iş deneyimi var. Şimdi ben bunu da bilirim, bunu da bilirim dersem olmaz. Türkiye'nin temel sorunu bu, inanın bu ya. Ekonomiyi bilene
Evet ve bunun
Hoş geldin Kader.
verecek. Sağ ol dayıcım.
önüne nasıl geçilecek? Bir şekilde
Nasılsın canım?
İyiyim abim benim.
önüne geçilmesini istiyoruz işte.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum. İnşallah hızlıca açarsınız, bereketiniz bol olur. Kızımızın girişkenliği, sizin güler yüzünüz böyle yansır iş yerinize.
İnşallah.
Harika. Sağ ol.
Kalmamış sanki bir deri. Yaşamak olmuyor boşu boşuna.
Kurban olurum senin yüreğine.
Teşekkür ederim.
Abim benim, coşturdun bizi ya vallahi. Hem düşündürdün. Hem düşündürdün hem de...
Ben sakal bırakmışım Tayyip'in derdinden la. La halime bak başkanım.
Teşekkür ederim.
Valla bunu.
Neyse, bir dahakine mutluluktan sana sakal bıraktıracağız, tamam.
Sayın başkanım nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol.
Turgut Özal'ın mezarında görüştük seninle.
Aa, aa.
Mardin, Ahmet Türk selamı var senden.
Allah razı olsun.
Korkma, bütün Kürtler, Türkler senin arkandadır.
Korkmayız. Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Sen bizim geleceğimiz Cumhurbaşkanısın.
<laughs> Onur duydum dayıcım, sağ ol.
Hayırlı olsun. Saçların beyaz olmuş balamını, balamını.
Biraz olacak. Geldin.
Başkanım her zaman yanındayız.
Sağ ol ablacığım.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol ablacığım.
İyiyiz.
İyi günler, hayırlı işler. Nasılsınız? Sağ ol, rahatsız olmayın. Geçmiş olsun ablacığım. Sağ ol, kolay gelsin. Sağ ol, teşekkürler. Daha iyi olacağız beraber. Sağ olun. Sağ olun, nasılsınız? Sağ ol.
Üniversiteye giden oğlum için destekte bulundunuz.
Sağ ol, ne mutlu bana.
Gerçekten o kadar bizlere de yardım ettiniz.
Teşekkürler.
Aile destek paramıza da zam yaptınız.
Estağfurullah.
Çok o kadar teşekkür ettim ki çok sağ ama devamını bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. İnşallah. Elimizden geldikçe yanınızdayız.
Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız? Sağ ol. Sevgiler, saygılar.
Abinin selam var sana çarşı başında.
Oo maşallah. Tamam.
Babam çarşı balışıydı oradan.
<laughs> Tamam, tamam. Tamam, öpüyorum sizi. Tamam, tamam sevgiler.
Başkanım fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tamam, tamam, hazırla. Hayırlı işler kardeşim. <laughs> Eyvallah, aynen. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Nasılsın başkanım, iyi misin?
Sağ ol. Bereketli olsun işleriniz.
Sağ ol.
İyi alışverişler dileriz.
İkram edelim başkanım.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.